Serenay Sarıkaya ile Kıvanç Tatlıtuğ yeni sezonda Aile dizisine başrol oynayacaklar. Çekimleri başlayan Aile dizisi hakkında ortalığı karıştıracak bir iddia ortaya atıldı. Kıvanç Tatlıtuğ ile Serenay Sarıkaya'nın başrolü olduğu dizi setinde Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi Başak Dizer de bulunuyor. İddiaya göre Başak Dizer eşini partneri Serenay Sarıkaya'dan kıskandığı için seti terk etmiyor. Bir diğer iddia ise aşk yaşadıkları yönünde. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Serenay Sarıkaya ile Kıvanç Tatlıtuğ yeni sezonda Aile adını taşıyan dizide başrol olacaklar. Nejat İşler, Nur Sürer gibi isimlerinde rol alacakları Aile dizisinin çekimleri devam ederken hem setten fotoğraflar gelmeye başladı hem de Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi Başak Dizer hakkında oldukça şaşırtan, hatta ortalığı karıştıracak bir iddia ortaya atıldı. Gazeteci Bilal Özcan'ın iddiasına göre Başak Dizer eşi Kıvanç Tatlıtuğ Serenay Sarıkaya'dan kıskandığı için sette bulunmaya başladı. Bilal Özcan'ın iddiasında şu ifadeler yer aldı. Serenay bütün rol arkadaşlarıyla sevgili oldu. Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi tüm bunları bildiği için çocuğunu da aldı yanına, o da gitti İzmir'e. Kıvanç Tatlıtuğ orada yalnız bırakmıyor. Hatta bir diğer iddiada ise Serenay Sarıkaya'nın Kıvanç Tatlıtuğ'u rahatsız etmeye çalıştığıydı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.